Mobil Oyun Boğası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 7 numara efsanesi Manchester United'da Best'le birlikte başladı. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada 7 numaralı Best paketi gelmiş. Schmeichel da var kaleci. Bobby Robson da gelmiş. İndirimimiz de var. Şimdi önce analizlerine gidelim. Şu Best'i hem Messi hem Bale hem de Messi'nin eski kartıyla mukayese edelim. Schmeichel'ı da Van der Sar'la mukayese edelim. Bobby Robson'ın da özelliklerine bakalım. Ondan sonra paket açılımına geçelim. Evet, burada Best'i inceliyoruz. Gareth Bale, yeni Messi ve eski Messi var. Burada Best'in en belirgin özelliği hız ve hızlanması arkadaşlar. Gerçekten dengesi de gayet iyi. Eski Messi'ye oranla hız hızlanması gayet iyi. Yeni ile aynı neredeyse. Şut gücü biraz düşük. Hani yeni Messi ve eski Messi yoksa alınabilir bir kart. Verimli kanat gelmiş. O yaratıcı oyun kurucu değil. Bu gayet bir artı. Güzel özellikleri var. Bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Bence yani yeni gelen Messi'yi alamadıysanız güzel bir seçenek olur diye düşünüyorum. Zaten verimli kanat. <clears throat> Eski 108 Messi kanadı gibi. Yani Gareth Bale de öyle. Yani Bale ve Messi'niz yoksa kesin alın. Gerçekten güzel bir kart. Ama Bale ve Messi varsa hani keyfe keder çıkarabilirsiniz. Size kalmış yani. Yani şahsi fikrim, yeni Messi içinizde kaldıysa yeni Messi'nin yerini tutacaktır. Çünkü hız hızlanması gayet ve gayet iyi yerinde. Umarım şanslı olursunuz bizim gibi. Size de hemen çıkar diye düşünüyorum. Böyleydi arkadaşlar.
Schmeichel'ı da Van der Sar'la mukayese edeceğiz. Eski kartı da var. Bir önceki kartı da var. Danimarka kartı. 107 oluyor bu şekilde. Kaleciliği en yüksek kalecilik değeri gelmiş. Yakalama en yüksek yakalama. Savuşturma Van der Sar'dan düşük. Refleks ise Van der Sar'la aynı. Uzama da Van der Sar'la aynı. Yani galiba Van der Sar'dan daha iyi bir kart geldi arkadaşlar. Bir tek savuşturma 97 ama diğerlerinin hepsi Van der Sar'dan yüksek. Bence alınabilir bir kaleci diye düşünüyorum Schmeichel'ı. Eski kartından kat kat iyi bir önceki gelen karttan. Ama savunmacı kaleci olduğu için mobilde biraz sıkıntı yaratabilir geriden ileriye çıkması ara toplarında falan. Ama konsolda çok çok iş yapacaktır diye düşünüyorum. Evet, bombacı Bryan Robson gelmiş. Şu özelliklere bakın arkadaşlar. İnanılmaz. Gerçekten ofansif farkındalığı bir orta saha için gayet iyi. Top sürme hızı 90, paslar 90 üzeri, yeşil, turkuaz. Defansif özellikleri muazzam. Tam orta saha için hızı, hızlanması çok iyi. Şut gücü çok iyi. Dayanıklılık çok iyi. Falso düşük.
Yani hani diğer özelliklerine kısıp falsoya verebilirsiniz. Sadece offense creator, yani hani ofansif farkındalık, ofansif bir yeni güçlendirici geldi ya, onunla birlikte 105 oluyor galiba. Capello ile birlikte bunu yaptık. Yani falsoya biraz verilebilir ofansif farkındalıktan alınıp. Bu şekildeydi Brian Robson'da gayet güzel bir kart geldiğini düşünüyorum. Çünkü orta sahanın her yerinde oynuyor.
Evet, bir indirim var arkadaşlar burada. Paket açılımına başlayacağız. Best'e bakalım. Gidelim. İlk 900'lü 10'luyu 500 veriyor. Hadi bakalım ne veriyor? Aa, sağ açık bu ne? Aa, Saka. Bukayo Saka geldi. Hepsi çöp çöp. Serbest bırak hepsini. Evet. Şimdi Schmeichel'a girelim. Çıkalım. Evet, 900 vuralım bakalım. Ne gelecek? Oh! Kim geliyor? Aa, Bobby Robson geldi. Bobby Robson geldi. <clears throat> 7 numara hem Bobby Robson hem de Best mi olacak acaba? Bilemedim ki. Evet, Brian Robson, Bobby Robson değil. Yanlış söyledik arkadaşlar. Bir de Schmeichel'a girelim, çıkalım. Bakalım verecek mi Best'i? Aha, Schmeichel geldi. Arkadan da şeyi çağıracak. 8 kişi var arkada. Aha yok. O Pickford kimi çağıracak acaba bakalım. Kim? Şimşek 2 tane mi geliyor? Ah! Schmeichel'ı verdi ya. Of. Üçüncü onlu da 2 epic çıkardık. Bakalım. Best'i verecek mi bize? Bilmiyorum. Schmeichel. Şimdi Best'e girelim. Çıkalım. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Böyle bir paket açılımı yok. Maşallah, maşallah, maşallah. Böyle bir paket açılımı yok. Maşallah. 3000 coin'de 3 epic. Bir de big time. Oh yeah, nice. George Best. George Best geldi. İnanamıyorum gözlerime. George Best.
Evet arkadaşlar, hemen fullleyelim topçularımızı. Evet. Süper Lig'den çıkalım. Şuraya atalım.
Evet, burada alalım buraya biz sağ pedini yerine alalım şimdilik. Şöyle, okey. Ondan sonra Schmeichel alalım kaleye. Evet. Ondan sonra Brian Robson pardon. Evet, şimdi seviye antrenmanı diyelim. Otomatik seçim ilerle. Evet, Best'i de fullleyelim bir. Best'i de fullleyelim. Best'i de fullledik. Bu arada videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Schmeichel savunmacı kalecimizi de fullleyelim. Evet. Otomatik basımda 109 oluyor Best. Zaten size gösterdiğim şeylerinde rastgele diyelim, bakalım ne verecek. Atılım. Çeviklik mi? Yok, olmadı. Atılım olmaz. Dur. Schmeichel'a vuralım bir tane de. Ona kalecilik gelebilir belki. Gol kurtarma. Süper. 107 oldu. Artık yeni kalecimiz Schmeichel galiba. Hemen bir güçlendirici bulup gelelim. Mağazaya bakalım. Evet, şunu alalım bir. Bir de pozisyonu alalım. Şeye vuracağız. Best'e vuracağız. Ana sayfa takımım. Oyun planı. Evet, Best'e bir güçlendirici daha vuralım. Hadi güzel bir şey ver. 109 olsun. Kreatif hücum. 109 olmadı. Neyse, onu 109 yaparız sonra collective güç rekoru videosunda. Bu şekildeydi arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hype barını da vermeyi unutmayın. Bunlar ücretsiz. Videoyu beğenirseniz ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Bye bye.